Gözlerinde binlerce yılın yorgunluğu, ardında ise gizli bir sır. Camellya kim, nereden geldi ve neden kimse onun geçmişini bilmiyor? Camellya'nın geçmişini, kim olduğunu merak ediyorsanız iyi seyirler.
What if this is just the spark I've been dying for?
Videolar için büyük emek sarf ediyorum. Hem kendi merakımı hem de sizlerin merakını gidermeye çalışıyorum. Eğer bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Camellya kimdir? Camellya oldukça ilgi çekici ve karmaşık bir karakter. Black Shores üyelerinden biri olan Camellya, diğer üyelerinin aksine bir işi zorunlu veya sorumluluğu olarak değil, genel bağlamda işini zevk ve haz duymasından dolayı yapan kısaca hedonist bir karakterdir. Umut vadeden tohumlar olarak gördüğü kişileri bulmaktan büyük bir zevk alan ve savaştaki zevkini tatmin etmek için onları avlayan bir karakter diyebiliriz. Tetik sisteminin aday olarak gösterdiği kişileri değil, aynı zamanda sivilleri ve suçluları da gösterir bu ilgisini. Bu da onu bir anti kahraman olarak görülmesinin sebeplerinden biridir. Anti kahraman olarak görülmesinin diğer sebeplerinden biri ise kendisinin psikolojik sıkıntıları ve borderline kişilik bozukluğundan kaynaklıdır. Merhabalar, kısa bir bölüyorum ama hem bana destek olmak hem de yeni sponsorumuz VioraGames'e destek olmak için açıklamalarda bulunan referans linkimden kayıt olmanız yeterlidir. Sitede Wuthering Waves, Genshin Impact, Honkai Star Rail gibi oyunların pinlerini satın alabilir, aynı zamanda bir sürü farklı oyunun ürünlerine ulaşabilirsiniz. 7/24 canlı destek sunan güvenilir bir platform olan VioraGames'e desteklerinden ötürü buradan teşekkür ediyorum. Camellya'nın psikolojik bozukluğu. Kendisi bir kimlik arayışında ve geçmişini reddeden bir karakter. Peki geçmişinde ne oldu? Sıkıntı burada başlıyor. Çünkü kendisi de hatırlamıyor. Hafızasında zaman zaman canlanan anılarından dolayı kafayı sıyırma noktasına geliyor. Çünkü kendisinin yapmadığını düşündüğü ama neden hatırladığını bilmediği anılar onun üzerinde depresif etkiler bırakıyor. Zaman geçtikçe anılarının daha fazlasını hatırladı. Savaşlar, ölümler, değer duyduğu kişileri kaybettiği anılar, kafasının içi tamamen bunlarla dolmasıyla iyice kendi bilincini yitirme noktasına yaklaştı. Geçmişine dair anıların bastırılması ve kimlik karmaşası, geçmişte yaşadığı travmatik olaylar gibi travmalar kendisine stres bozukluğu da yaşattı. Anlayacağınız psikolojik olarak çok kötü bir durumda olan bir karakter. Peki geçmişte ne oldu? Geçmişinde kendisine ait olan anılarını görüyor fakat bu anılarında kendisini Lady Flora olarak isimlendirildiğini görüyor. Lady Flora denen Camellya'nın geçmişteki bir kimliğidir. Videonun devamında kafa karışıklığına sebep olmamak için eski Camellya'yı Lady Flora olarak kullanacağım. Lady Flora hafızasını kaybetmiş bir şekilde Petalfall köyü yakınlarında ortaya çıkmış ve köylüler tarafından Lady Flora olarak adlandırılmıştı. Bu isim Japonca Hanamusume yani çiçek kızı ifadesinin İngilizce çevirisidir. Gerçek bir isimden ziyade bir lakap olarak verilmişti. Zaman geçtikçe köyde yaşamaya ve köyü TD'lerden korumaya başlayan Lady Flora, Rover tarafından keşfediliyor. Birlikte geçirdikleri yılların ardından Rover'ın Black Shores'dan ayrılması ile duygusal boşluğa düşen Lady Flora, Bu duyguların yoğunluğundan tetiklenen overclocking yaşıyor. Overclocking nedir diye soracak olursanız aslında anlattım. Fakat direkt overclocking olarak bir başlık altında işlemedim. Muhtemelen ileride de çok fazla karşılaşacağız. Bu yüzden bir özet geçelim. Overclocking bir rezonatörün güçlerinin normal sınırlarının ötesinde olması, duygusal veya fiziksel bir tetikleyici ile kontrolden çıkmasıdır. Sonuç olarak fiziksel deformasyonlar, ruhsal çöküş ya da erozyona maruz kalma gibi geri dönüşü zor sonuçlar doğurabiliyor. Changli'nin geçmişinde yaşadığı olayların birçoğu overclocking'tir. Kendisini ve çevresini yakması ve bu ateşleri kontrol edememesi, Mortefe'nin ejderha pulları, Yang Yang'ın saçlarındaki kuş tüyleri ve Calcharo'nun ulti formunda bir TD'ye benzeme durumu, bunların hepsi bir overclocking örneğidir. Biz Lady Flora'ya geri dönelim. Overclocking yaşayan Lady Flora sürekli bayılmalar, Alzheimer belirtileri ve anlık uyku durumuna geçmelerin ardından hüzün, keder, hastalıktan kurtulmak ve overclocking'i durdurmak için tüm hafızasını siler. Bu ne arkadaş ya, önüne gelen de kafaya format atıyor, delireceğim ya. Camellia sadece Rover'a güvenebileceğini, kendisi de dahil olmak üzere başka kimseye güvenemeyeceğinden kendisini ve Rover'ı kader bizi elbet bir gün birleştirecek gibi bir düşünceyle yapar bunu. Bu onun Camellia kimliğine geçişinin başlangıcı olduğunu söyleyebiliriz. Camellia, Black Shores tarafından savaş odaklı germination testlerine yani deneylerine tabi tutulmuştu. Bu deneyler onun savaş yeteneklerini geliştirmek amacıyla yapılmıştı. Camellia'nın deneysel geçmişi kimliğini sürekli olarak sorgulamasına neden olmuştu. Bu deneyler onun duygusal durumunu ve ilişkilerini derinden etkilemiş, zamanla kendi benliğini yeniden inşa etmesine yol açmıştı. Camellia zamanla Lady Flora kimliğini geçmişin gölgesi olarak görmeye başlamış ve bu kimliği hatırlamaktan kaçınmıştır. Ancak Forking Paths Among the Stars görevinde Lady Flora'nın anılarını yeniden keşfeder ve bu süreçte kendi kimliğiyle yüzleşir. Görevin sonunda Lady Flora'yı kendisi olarak kabul ediyor ve Rover ile olan ilişkisinde daha sıcak ve samimi bir yaklaşım sergiliyor. Günümüzdeki Camellia, gözüne çarpma potansiyeli taşıyıp taşımadıklarını görmek için onlara saldırmaya eğilimli, umut vaat edenlere karşı son derece neşelidir. Ancak belirli bir özellikten yoksunlarsa onlar Camellia için sıkıcıdır. Bundan dolayı ilgisini kaybeder. Aynı zamanda ilgisini gösterdikleri için beklentileri boşa çıkarsa onları pişmanlık duymadan acımasızca öldürebiliyor. Ancak bu esas olarak savaşta suçlulara yönelik gibi görülmektedir. Yani katil de olsa suçla savaşıyor gibi sınıflandırılıyor ve ceza almıyor. Yani katil de olsa suçla savaşıyor gibi sınıflandırılır ve ceza almaz. Akli ehliyet yok ki bir kere bunun. Bu nedenle Rover gibi ilgi duyduğu kişiler değerli bir rakip olarak görüldüğünde neşeli ve tatmin olmuş hisseder. Ancak bu Camellia'nın onlara karşı büyük beklentiler beslemesine neden olur. Kendisinden daha güçlü gördüğü Rover'ı nerede yenebileceği hakkında kendine gelene kadar kabus gördüğü bir zihinsel çöküntüye sebep olur. Anlayacağınız baya baya kafayı sıyırmış. Camellia eylemlerini hayvanların sahip olduğu içgüdülerle aynı olduğunu söylüyor. Camellia'nın her türlü sorumluluğa karşı olan hoşnutsuzluğuna, her şeyi öldürmesine rağmen geçmişte kendisine birçok kez yardım eden Shorekeeper'a saygı duyuyor. Bu yüzden Black Shores'a Bloom Bearer olarak görevini sürdürüyor. Sağlığını dengelemek için kendi hafızasını silen Lady Flora için bugünkü Camellya da buna katılıyor. Lady Flora'nın anıları doğal olarak yeniden ortaya çıkmadığı sürece onları arama zahmetine girmeyeceğini de iddia ediyor kendisi. Lady Flora. Lady Flora çok yardımsever, iyi kalpli ve şaka şaka Lady Flora da Camellya'dan çok farklı bir kişiliğe sahip değildi. Lady Flora, zayıflara karşı küçümseme ve umut vaat edenlerle savaşmaktan zevk alma gibi şimdiki benliğiyle benzer özelliklere sahip olsa da şimdiki Camellya tarafından Lady Flora daha duygusal olarak tanımlanıyor. Çünkü Rover anılarını silmeye karar verdiğinde Lady Flora bu duruma çok üzülmüştü. Lady Flora ayrıca evlat edindiği köy olan Petalfall köyüne de bağlıydı. Onları zayıf ağlaklar olarak görse de Lady Flora tüm hafızasını kaybettiğinde onu yanında almaları karşılığında tehdit altında oldukları köylüleri kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapmıştı. Kişilik olarak ne kadar kötü de olsa insanlara bir zararı olmadığını söyleyebiliriz. Özet olarak kendisi ilgisini çekmeyen, güçsüz, zayıf insanlara üstten bakmaktan hiçbir bilincinde vazgeçmiyor. Kanında var galiba. Teoriler. Neden yapay rezonatör markı olduğu hakkında bir teori var. Bu teori Lady Flora'nın hafızasını silmesinden kaynaklı yeni bir kişiliğin ortaya çıkmasından dolayı olduğu düşünülüyor. Çünkü Lady Flora'nın bir markı yoktu. Yani işareti yoktu kendisinin. Fakat günümüzdeki Camellya'nın bir markı var. Bu sebepten dolayı oluşmuş olduğunu söyleyebiliriz. Veya Black Shores'un yaptığı Germination deney testleri sırasında bir şekilde Black Shores tarafından üretilmiş olabilir. Bence en mantıklı olan ikincisi ama yine de bunları yorumlarda tartışabiliriz. Bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın.